Herkese merhaba. <laughs> Arkadaşlar bugün kurabiye yapacağız.
Arkadaşlar biz bunu kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye! Herkese merhaba, ben Helin Görkem. Bugün yılbaşına özel bir bölüm hazırlamak istedim. Beren bizimle birlikte.
Ben pepes istiyor.
Bugün Beren'le birlikte yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Ne kadar istiyorsun?
Bu kadar.
Bu nasıl?
Olur.
Tamam, aşçı Beren. Yılbaşı kurabiyesi, yani bu gingerbread'leri işte Christmas'ta, yılbaşında daha çok böyle Amerika'da, Avrupa'da yapıldığını görüyoruz. Avrupa'ya gittiğimizde böyle Christmas marketlerde satılır. Kalbi var, işte adam olanı, yıldız olanı, böyle birçok çeşitlisi var. Daha çok Christmas'la özdeşleşmiş ama aslında bir
Anne. Anne, elleri tut.
daha çok Christmas'la özdeşleşmiş ama aslında bambaşka hikayeleri var gingerbread'in.
Çok, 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 çok.
Tarife başlamadan önce size çok ilginç bir hikaye anlatacağım. Başlayayım mı teyzeciğim?
Başla.
Başlıyorum.
Ben, ben şeker istiyor. Çocuk.
Şunu, şunu mu istiyorsun?
Şeker.
Tamam, hadi al bakalım, şeker de al, tamam. Zencefilli kurabiye, yani bu gingerbread'leri yapmayı Avrupalılar nereden öğrendi, nasıl öğrendi? Aslında zencefilli kurabiye yapmaya başlamaları zencefilin...
Şimdi bitti. Anne.
Al teyzeciğim.
Diyor.
Şundan mı? Al böyle karıştır bak şöyle. Teyzeciğim bak ne yapmışsın, ne kadar güzel bir şey.
Bir şey iş.
Çok.
Ben şurada istiyorum.
Şimdi anlatıyorum. on birinci yüzyılda Haçlı Seferleri sonrasında Avrupa'ya zencefil, tarçın gibi baharatlar artık ulaşmış oluyor.
Yumurta istiyor. Daha yumurta.
Avrupa'ya zencefilin ulaşmasıyla birlikte artık Avrupa'da zencefilli kurabiyeler yapıldığını görüyoruz. <laughs>
Anne teşekkür ederim.
Zencefil kurabiyelerin aslında normal kurabiyelere göre çok daha uzun süre dayanmasını sağlıyor. Zaten siz de biliyorsunuzdur.
Anne.
Zencefilli kurabiyeyi aldığınızda ya da yaptıktan sonra bir, bir ay kadar onları muhafaza edebilir ve yiyebilir oluyorsunuz.
Anne.
Zencefilli kurabiyeler zencefilden dolayı uzun süre bozulmadan dayanabilen bu kurabiyeler Avrupa'da panayırlarda satılmaya başlıyor. Yalnız zencefilli kurabiyelerle ilgili bir sürü hikaye var. Yani anlat anlat hikayeleri bitmez. Bunlardan bir tanesi on altıncı yüzyılda birinci Elizabeth saray mensuplarına ya da kendisine gelen V I P özel misafirlere özel gingerbread manler yaptırırmış. Hatta zaten Beren şu an harika bir gingerbread man hamuru yaptı.
Gideceğim.
Ben şunu ver, o benim.
Yine aynı dönemde gingerbread'lerin şövalyelere savaşlarda şans getirdiğine inanılırmış.
Anne bu. Çiçekten.
Oldu mu? Ve bir diğer ve benim çok çok ilgimi çeken son hikaye de şu. O zamanlar bir inanca göre eğer bir kadın evlenmek istediği adama bir gingerbread man kurabiyesi yapıp yedirirse o yedirdiği adam o kadına aşık olurmuş. Zencefilli kurabiyelerin asıl merkezi, asıl memleketi Nürnberg diyorlar ve Nürnberg'teki bu şehirdeki aşçılar zencefilli kurabiyeler konusunda bayağı iddialı. Diyorlar ki dünyadaki en iyi tarifler bizde. Her zamanki gibi burada kullandığım malzemeleri ve ne kadar kullandığımı açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Ay.
Ve bu arada bu videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Tarife geçiyorum.
Anne.
yüz kırk gram tereyağını bir yarım bardak şekerle şu gördüğünüz elektrikli mikserde bir güzel çırpacağız. Şöyle elli, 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 yüz elli gramdan bir tık daha azalacağım. Yarım bardak şekeri döküyorum. Evet. Şimdi
Selam diyeyim.
teyzeciğim gel, en güzel kısmına geldik. Şimdi bir çay bardağının yarısı kadar pekmezi tereyağı karışımının içine döküyorum.
Ben bunu bunu
Ve pekmezi Beren'e veriyorum. Bir de bir yumurta sarısı. Ne yapıyorduk? Şöyle.
pasta. İçi
Beren, bak şimdi ne yapacağız seninle. Bu yumurtayı görüyorsun değil mi?
yumurta.
Anneciğim koydun ya sen yumurta.
Beyazını ayırdım. Zaten bunu öğrenmiştim artık.
Bir tane, bir tane.
Beren yumurta istiyor. Bu arada ona yumurtasını vereceğiz. Tereyağı olan karışıma ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar karıştırıyoruz. Biraz böyle toparlayacağım.
Yumurta yazdım oldu.
<laughs>
Yumurta yazdım.
Yine mi yumurta lazım? Harikasın. Şöyle yap. Böyle tut, o yavaş yavaş akacak. Tut ama çok dikkatli tutman lazım. Ben de bu sırada iki bardak unumu, teyzeciğim yumurtayı şöyle alıp şöyle tutup, tamam mı teyzeciğim? Şöyle nazik tutacaksın. Çevir. Ah!
İki buçuk su bardağı unu eleyeceğiz.
Oy, bir tane yumurta.
Unun içine biraz tarçın ekliyorum. Şimdi zencefil döküyorum içine.
Anne ben, anne sattı.
Zencefili çok.
Anne burada.
Kabartma tozunu ekleyeceğim. Bunu yarım paket eklesem yeterli. Ve bir güzel şöyle karıştırıyoruz.
Yiyeceğim.
Şimdi bu karışımımın içine unu da ekleyerek tekrar karıştıracağım biraz. Ama nasıl yapıyoruz burada? Önemli olan nokta hafif hafif, yani biraz döküyorum, biraz karıştırıyorum.
Yumurta. Yiyeceğim.
Biraz döküyorum, biraz karıştırıyorum. Harikasın. Şöyle bir şey oldu. Şimdi ben bunun devamında şurada kendi elimle yoğurup artık hamuru hazır bir hale getireceğim. Hamuru biraz daha yoğuruyorum. Şöyle, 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 şöyle yoğuruyorum. Hamura şekil vermeden önce hamuru streçte sarıp buzdolabına koyacağız ve buzdolabında bir on beş dakika kadar bekleteceğiz. <laughs> İkisi ayrı ayrı geldi. Eğer şöyle yaparsam aynı noktaya ulaşacağız. Ve <laughs>
Yüzümü hamur süt.
şöyle bir güzel streçle hamuru sardık. E, difrizde hamuru beklettik. Şimdi hamuru bir yağlı kağıdın üzerine açıyorum. Açtım. Başlıyoruz. Aslında böyle bir yönteme de gerek olmayabilir. Bir de şöyle deneyeyim. Hmm. Sanıyorum bu e, merdaneye yapışmaması için. O yüzden tekrar böyle yapacağım. Böyle çok daha rahat oluyormuş.
Harika oldu. Kalıpları çıkarmaya başlıyorum. Önemli detayları göstereceğim şimdi kalıpları çıkartırken size. Biraz kamerayı şöyle sizin daha iyi görebilmeniz için alacağız. Şu yüzeyi görüyorsunuz. Hiçbir şekilde ziyan etmeden gingerbread'leri çıkartmamız lazım. <laughs> Bir diğer denemeye geçiyoruz. Bu sefer olacak. Açıyoruz. Artık kalıpları çıkarmaya hazırız. Tarçınlı kurabiyelerim hazır. Değil, hazır değil ama size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bayağı bir uğraştım ve size gingerbreadlerimi göstermek istiyorum. Tatam! Tadadam! Şimdi bu kurabiyeleri yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında bir on iki dakika kadar pişireceğim. Daha sonra fırından alacağım. Soğuduktan sonra da süslemeye başlayacağım. Tatam! Ee, şimdi biz bunların soğumasını beklemek zorundayız. Soğuduktan sonra şöyle benim süslerim var, şeker hamurlarım. Bu şeker hamurlarıyla bunları süsleyeceğiz. Şöyle Beren gelmedi çünkü hala uyuyor. Henüz onu uyandıramadık. Şimdi bu şeker hamurlarıyla bunları bir güzel süsleyeceğim ve yılbaşı kurabiyelerimiz yılbaşı için hazır olmuş olacak. Nasıl yapalım? Gayet de güzel görünüyor.
Benim zencefilli kurabiyelerim ve gingerbread manlerim hazır. Çok güzel görünüyorlar, çok tatlı görünüyorlar. Şimdi son olarak bu gingerbread man'in tam kafasından ısıracağım. Harika.